Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin açılımı yapacağız. Dün geldi. Gördüğünüz gibi Bitcoin arkası da böyle. Kabından açıyorum. Açıp da geleyim. Böyle gördüğünüz gibi Bitcoin arkası böyle. Kenarları böyle. Demir. Bayağı soğuk. Kutusu da böyle. Burada B yazısı var. Şurada dijital Bitcoin yazısı var. Kapağını kapatalım. Benim böyle bir sürü koleksiyonum var. Sıra futbolcu kartı koleksiyonu. Sonra elli dolar. Sahte. beş lira. iki yüz lira. yüz dolar. yüz ve falan paralar var, bu kadar. Arkadaşlar ve görüşürüz.